Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun kıymetli izleyicilerimiz. Hanımların Dilinden Gönüllere programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Riyazu Salihin hadis okumaları dersimizde konumuz yumuşak huyluluk, teenni ve kolaylık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâsi vallahu yuhibbul muhsinin. Cenab-ı Allah Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayet-i kerimede Allah'tan korkan kimseler öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah iyilik edenleri sever buyuruyor. Ayet-i kerimede öfke kelimesinin yerine gayz kelimesi kullanılmıştır. Öfke insanın elinde olmadan yüzünde ve diğer organlarında beliriveren bir haldir. Öfke gelip geçici bir durumken gayz ise kalpte veya insanın iç dünyasında kalıcı olan bir durumdur. Öfkesini yutmak güzel bir davranıştır. Ancak bundan daha önemli olan öfkenin kalpte olan izini silmektir, yok etmektir. İnsanın kendisine zarar veren kimseden daha güçlü olduğu halde, dilerse intikamını rahat bir şekilde alabilecek bir durumda olduğu halde bu intikamından vazgeçerse büyük bir sabır göstermiş olur. Kendisini inciten kimseye karşı ise gönlünde oluşan kini büsbütün yok ederse, affederse erdemli bir davranış göstermiş olur ki bu şekilde Allah'ın sevgisini kazanmış olur. Cenab-ı Allah Fussilet suresi otuz dört ve otuz beşinci ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. İyilikle kötülük aynı değildir. Kötülüğü en iyi bir davranışla önle. O zaman aranızda düşmanlık bulunan bir kimsenin candan bir dost olduğunu görürsün. Bu mükemmel davranışı ancak sabredenler gösterebilir. Bu mertebeye ancak olgunluktan büyük payı olanlar erişebilir. Kıymetli izleyicilerimiz, şüphesiz iyilikle kötülük aynı değildir. İyi bir söz, güzel bir davranış insanları birbirine yaklaştırırken kötü bir söz, kötü davranış insanların birbirlerine kırılmasına, hatta zaman zaman düşman olmasına sebebiyet verir. Şüphesiz ki iyilikler ve iyi huylar aynı olmadığı gibi kötülükler ve kötü huylar da aynı değildir. İyiliklerin en güzeli Allah Teala'nın yoluna davet etmektir. Kötülüklerin en kötüsü ise Allah yoluna davet eden kişiye karşı çıkmaktır. Peki bu durumda ne yapılabilir? Elbette sabır en büyük erdemdir. Buna karşılıksa kötülüğe karşılık sabretmek yerine kötülüğü iyilikle önlemek daha büyük bir erdemdir.
Kötülükleri iyi huylarla önleyebilir miyiz? Evet, kötülükler iyi huylarla önlenilebilir. Kızanlara karşı sabrederek, cahilce hareket edenlere yumuşak huylu davranarak, fenalık yapanları affederek kötülüklerle savaşılabilir. Az önce ifade ettiğim gibi elbette bu kolay bir davranış değildir. Ancak bu mertebeye, bu olgunluğa yüksek derecede olgunluk sahibi kimseler erişebilir. Değerli izleyicilerimiz, kitabımızın altı yüz otuz dört numaralı hadisi şerifinde Hazreti Ayşe'den rivayet olunduğuna göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah Teala kullarına karşı lütufkardır. Onlara her işte kolaylık gösterilmesine memnun olur. Yine altı yüz otuz beş numaralı hadisi şerifte Hazreti Ayşe'den rivayet olunduğuna göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala kullarına karşı lütufkardır. Onlara kolaylık gösterilmesine memnun olur. Zorluk çıkaranlara ve başkalarına vermediği başarıyı ve sevabı kolaylık gösterenlere verir buyuruyor. Yine devamında altı yüz otuz beş numaralı hadis-i şerifte yine Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Nerede kolaylık varsa orada güzellik vardır. Kolaylığın bulunmadığı her şey çirkindir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Değerli izleyicilerimiz, bu üç hadis-i şerifte rifkın önemine değinildiğini görüyoruz. Peki nedir rifk? Rifk, sergilenen tutum ve davranışlarda kolaylık sağlamak, insanlara karşı nazik, yumuşak huylu olmak demektir. altı yüz otuz dört numaralı hadis-i şerife baktığımızda Allah Teala'nın kullarına karşı çok lütufkar olduğunu ve her işte kullarına kolaylık sağladığını öğrenmekteyiz. Cenab-ı Allah şüphesiz ki kainattaki her şeyi insanlığın hizmetine sunmuş ve insanlığın kolaylığı için yaratmıştır. Hatta bütün ibadetlerde insanlara kolay şek- gelecek şekilde ibadetleri emretmiştir. Cenab-ı Allah'ın bu nedenle kullarını çok sevdiğini ve onlara kolay gelen şeyleri emrettiğini söylemek mümkündür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi söylemesine sebep olan şöyle bir olay gerçekleşmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir gün beş on tane Yahudi geliyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Esselamu aleyküm, selam sizin üzerinize olsun, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun sözünü söylemek yerine Esselamu aleyküm şeklinde selam veriyorlar. Yani ölüm sizin üzerinize olsun. Bu sözü duyan Hazreti Ayşe o dönemde de henüz kendilerine örtünme emri gelmediği için onlara Esselamu aleyküm şeklinde hırçın bir şekilde cevap veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgili eşine dönerek ey Ayşe, yumuşak davran. Allah her işte kolaylık ve yumuşaklık gösterilmesini emretmiştir şeklinde söylemiştir. Bunun üzerine Hazreti Ayşe, ya Resulallah, duymadınız mı adam ne söyledi? Esselamu aleyküm, ölüm sizin üzerinize olsun şeklinde size selam verdi.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ben de onlara ve aleyküm dedim ya şeklinde cevap vermiştir. Bu hususta Hazreti Ayşe'ye yumuşak davranılmasını, yumuşak bir şekilde karşılık vermesini öğütlemiştir. Yine bir gün Hazreti Ayşe validemiz hırçın bir devenin üzerine bindiğinde o devenin hırçın hareketleri üzerine kendisi de sertçe hayvanı ileri geri götürmeye başlamıştır. Bunu gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ey Ayşe yumuşak davran şeklinde yine Hazreti Ayşe'yi uyarmıştır. Değerli izleyicilerimiz, kitabımızdaki altı yüz otuz dört ve altı yüz otuz beş, altı yüz otuz altıncı ayetlerden görüyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'nın kullarını çok sevdiğini, onlara lütufkar olduğunu ve kolaylık sağlayanları büyük mükafatla mükafatlandıracağını bizlere öğütlüyor, bizlere anlatıyor. Ve altı yüz otuz altıncı hadis-i şerifte de kolaylık gösterilen her işin güzel olacağını, kolaylığın olmadığı, zorluğun çıkarıldığı her şeyin çirkin, kötü olacağını öğrenmiş bulunmaktayız. Cenab-ı Allah bizlere kolaylık gösteren kimselerle karşılaşmayı nasip etsin. Bizlere de etrafımızda bulunan kimselere kolaylık gösteren, yumuşak davranan, incitmeyen, kırmayan kimselerden olmayı nasip etsin. Değerli izleyicilerimiz, hepiniz Allah'a emanet olunuz. Bir dahaki programımızda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.